Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Bu olayın nedenini açıklamak çok kolay.
Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan yurdu kuruyan, yarın kuran, sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün, el işte üstün, sen ol çocuğum.
23 Nisan, biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bu bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Dünya Çocuk Bayramı. Kimin saçı siyah, kimin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Bugün 23 Nisan.